Hayata Dair Her Şey köşesiyle devam ediyoruz efendim. Stüdyomuzda bir konuğumuz var. Hem sporcu hem eğitmen hem de bir savaş sanatını Türkiye'de geliştiren, Türkiye'de duyuran, çeşitli çalışmalarla bunu daha da ileriye taşıyan ve eğitimlerle de taçlandıran bir isim konuğumuz. Sayın Bilal Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bugün Bilal Erbatan stüdyoda konuk dedik. Öğrenciler de hemen canlı yayın linki istedi.
Hı hı, çok güzel. Yani takipçilerimiz de var.
Evet.
Merakla bu konuları bekliyorlar. Nitekim onlar da bu güzel canlı yayını zevkle seyredeceklerine eminim.
Evet, evet, evet.
Sağ olun efendim.
Öncelikle bizler de böyle yayından, ekrandan izleyen diğer izleyenlerimize Bilal Erbatan kimdir? Hayatını şöyle bir irdeleyerek kısaca aktarabilmenizi rica etsek.
Efendim Bilal Erbatan çocukluk yıllarında çeşitli spor dallarıyla uğraşıp belli bir yaştan sonra araştırma içine girip dayımın vesilesiyle, kendisi de sporcu aynı zamanda, Kali isimli bir branşla ilgilenmeye başladı ve Türkiye'de bilinmemesine rağmen bunun gelişiminde gerekse ülkede yaygınlaşmasında zaman içerisinde ciddi adımlar atmış birisi efendim.
Hı hı. Ay, neler yaptınız mesela?
Efendim çok şeyler yapıldı. Branşın gelişimi, dünyadaki konumu, ülkemizdeki yaygınlaşma süreci gerçekten zahmetli ve meşakkatliydi.
Hı hı.
Birçok ilde seminerler, kamplar, konferanslar, gerek kolluk kuvvetleri olsun, gerekse insanların gelişimi anlamında merak salanları bu branşta gelişimini sağladık. Bununla yetinmedik. Sosyal sorumluluk projeleri yaptık. Kadınlar için yaptık, çocuklar için yaptık, engelliler için hala hazırda hazırlamış olduğumuz projeler var. Böylelikle insanların bu branştan da istifade etmesini sağladık efendim.
Evet, bu spor ve aslında sanat tarafı farklı bir şekilde ölçütlendirilebilir.
Tabii tabii.
Yani bu dediğiniz hem sosyal sorumluluk projelerinde hem işte kadınlar için, çocuklar için ayrı ayrı eğitimlerle taçlandı diyebiliriz. Çünkü buna maalesef üzülerek ki söyleyeceğim, Türkiye'nin ihtiyacı var, öyle değil mi?
Muhakkak ki şimdi ben seminerlerimde ve konferanslarımda şunları söylüyorum. Ülkemiz şiddete meyilli bir toplum. Bunu inkar edemeyiz. Yani temel içgüdüsünde bir şiddet de var. Gönül ister ki böyle bir şey olmasın. Ve eğer şiddete meyilli bir toplum olmasaydık biz egzersiz yapıyorduk. Onları bu şekilde bilgilendiriyorduk. Ama böyle olunca da kendilerinin gelişimi anlamında, kendileri savunma anlamında, oluşabilecek durumlarda kendilerini nasıl savunacağı konusunda önemli bilgiler aktarmaktayız. Tabii branşın güzel yanları da var. Sanat olarak geçmekte literatürde. Yani spor branşından çok sanat kelimesi kullanılmakta. Kişinin kendi yeteneklerini, özgüvenini çıkarması bakımından, el becerilerini arttırma bakımından muazzam içinde bilgiler ve donanımlar mevcuttur efendim.
Evet, bir de tabii eğitmen de yetiştiriyorsunuz bu hususta.
Tabii tabii. Zaten branşın yaygınlaşmasında en önemli faktör yetişmiş olan eğitmenlerdir. Eğer doğru ve gelişmiş olan bir eğitmen varsa birçok kişiyi de geliştirecektir.
Bizim buradaki temel alt yapısındaki niyetimiz birçok eğitmen olması, böylelikle de daha geniş kitlelerin bu branştan istifade etmesi.
Çok güzel. Görüntüler de bu arada ekrana yansıyor. İzleyenlerimize de bir yandan anlatımları gerçekleştirirken bir yandan da gösteriyoruz.
Evet, bu kadınlarla alakalı bir çalışmamız
Hı hı.
ve onları kendilerine savunma konusunda bilgiler aktarılan bir konferanstan ve pandemi döneminde yapmıştık bu çalışmayı. Oldukça da ilgi toplamıştı. İnsanların gündelik yaşantı başına gelecek olay ve hadiselerden nasıl savunabilirler, en basit yöntemlerle nasıl işin içinden çıkarlar olarak güzel bir farkındalık olarak 2 saatlik bir konferanstı. Diğer araya giren görüntüler de diğer illerdeki yapılan çalışmalardan kısa kısa özetler efendim.
Evet, uluslararası ve Türkiye temsilciliği de verildi.
Tabii.
Değil mi? Bir de ondan bahsedebilir miyiz? O aynı zamanda bir de haberlere konu olan bir diğer tarafı ele alacağım bu arada. Savaş kostümleriyle ilgili tarafı da ayrıca konuşmak istiyorum.
Evet. Evet. Şimdi şöyle ifade edeyim. Hani branş yaygınlaşma süreci içerisinde yasal statü itibariyle belli bir düzene oluşması lazım. Yani bir federasyona, bir dünya federasyonu olabilir, bir uluslararası federasyon olabilir. Bir dönem gerek Türkiye olsun, gerekse de uluslararası çalışmalarda resmi kaynakları kullanaraktan branşın yaygınlaşmasında önemli adımlar attık. Evet.
Evet, çok önemli adımlar. Akabinde tabii çalışmalar hız kesmemiş, daha da hızlanmış, değil mi?
Evet. Hı-hı.
Peki bu savaş kostümleriyle ilgili sorularımı cevaplandırabilecek misiniz? Mesela şimdi haberlere konu olan bülten haberlerimizde aktardığımız detaylardı bunlar önceki yıllarda.
Evet. Hı-hı. Hı-hı.
Ahşapla başladığınızı söylemiştiniz mesela.
Evet, evet.
Nasıl oldu? Nasıl gelişti?
Şimdi şöyle, branş zaten kendi içerisinde güzel bir alet çalışması var ve birçok aleti içinde barındırıyor.
Hı hı.
Branşı yaygınlaşma sürecinde aletlerden ihtiyacımız da var. Yurt dışından temin ediyorduk. Ben işte bir zaman getirmeye karar verdim. Getirdikten sonra ya dedim bunlar Türkiye'de nasıl yapılmıyor, yapılması lazım. Araştırma içine girdim ve yapılmadığını fark edince oturdum kendi başıma yapmaya başladım.
Çok güzel.
Onu da üstlenmek ihtiyacı duydum. Çünkü branş aletlerle yapılıyor çoğunluğu.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, bu süre esnasında el becerimin de iyi olduğunu farkına vardım. Daha sonra böyle işte tarihle de alakalı çalışmalarım vardı. Tarihe karşı ayrı bilgim vardı. Ve medeniyetler
Aynı zamanda edebiyat öğretmeniydiniz değil mi?
edebiyat bölümü.
Bölümü. Ha, tamam.
Bölüm evet. Öyle dersek daha doğru olur.
Oradan belki daha yakın.
Evet, orada daha anlamlı olmuş olur.
Hı hı.
Böylelikle hani kendime küçük bir atölye kurdum. Önce branşın aletlerini yapmaya başladım. Daha sonra medeniyetler tarihini bildiğimden dolayı onlarla alakalı güzel güzel çalışmalar yapmaya başladım. Ve İlgim alakam her geçen gün artmaya başladı. Daha sonra bunu projelendirdik. Dedik ki insanlar tarih konusunda biraz daha bilinçlensin. Dünyadaki farklı kültürlerin tarihlerine ilgi alaka duysun. Böylelikle de muazzam bir Ar-Ge, araştırma ve geliştirme atölyesiyle beraber şu güne kadar ulaştı efendim.
Çok güzel. Kostümleri peki nasıl kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle, yani kullanma anlamında değil de onu daha çok branşın aletlerini gençlerimiz kullanırken veya ihtiyacı olanlar kullanırken kostümleri de gösterdiğimiz zaman hemen branşı da olsun, başka kültürleri de olsun sormaya başlıyorlar.
Alanlarınız nasıl oluyor?
Onların sormaları da güzel bir şey. Farklı kültürlerin tarihlerini bilmeleri onların gelişimi anlamında önemli bir rol oynuyor. Amacımız burada bir film çekmek vesaire değildi. Ama güzel bir belgeselle bu taçlandıracağız. İleriki zamanda bunun görüşmeleri de hala devam ediyor. Onu da söyleyeyim, altını çizerek muhtemelen 2025'te çok güzel farkındalık belgesellerle programlara dahil olacağız. Bundan ziyade branşın ana yapısı çok fazla alet ve materyal kullanmasıyla beraber hangi kültür olursa olsun onları kendi aletlerini de aynı onlar gibi kullanma becerisini de çıkartıyor. Bu da bizim daha çok ilgi alaka duymamıza neden oldu. Ve atölyenin gelişimi bu şekilde bir serüvenle taçlanmış oldu efendim.
Peki bu spora yönelim nasıl? Yani gençlerin yönelimi nasıl? Merak ediyorum çünkü hani yoğunlukta mı, azınlıkta mı?
Şimdi
Geçmiş olan oranlara göre tanıdıkça daha mı çok seviliyor?
tanıdıkça daha çok seviliyor.
Heh,
O konuysa gerçekten insanlarımız duyarlı. Tanıması yeterli kalıyor. İçine girdikçe daha çok seviyor ve uzun yıllar yapma gereksinimi duyuyor ve hayatının bir dönemine taşımış oluyor. Buradaki en önemli detay kendilerini bulma. Çünkü her insan içinde bir savaşçı ruhu vardır. Aslında savaşçı deyince insanlar biraz farklı yorumlayabilir ama savaşçı insan duygusal insandır. Olayları gözlemler. Kolay kolay tepki vermez. Eğer tepki veriyorsa çok büyük bir nedenleri vardır. Öyle bir tepki verebilir. Ondan hariç normal sıradan insanlar gibi yaşar ve en ufak tehlikede sezimler, altıncı hisleri kuvvetlidir. Böylelikle en olmadık durumlarda kendini nasıl çıkartabileceğini çözüm yollarını üretir. Gelişimleri anlamında önemli bir rol oynar. Tabii gönül ister ki Türkiye'nin tamamı bunu yapsın, bilsin. Çünkü dünyayı takip ettiğim zaman birçok ülkede çok popüler olduğunu, çok iyi noktalara geldiğini görebiliyoruz. Yarışmaları da var. Kendilerini orada sınayabiliyorlar. Her türlü ortamda da yapılabiliyor. En güzel yanı da bu.
öyle mi?
Yani bir spor salonu olması gerekmiyor bunun için.
Hı hı.
Bir dağın başında da bunu yapabilirsiniz. Bir piknik alanında da yapabilirsiniz. Yani bulunduğunuz ortam içerisinde bir ofis ortamında dahi çok rahat şekilde yapabileceğiniz bir branş. Yaparken de keyif alabileceğiniz bir branş. Efendim.
Çok güzel. Denemedik. Hocam denememiz lazım galiba önce.
Mutlaka, mutlaka herkesin öğrenmesi lazım.
<laughs> Evet, önce öğrenip şöyle bir deneyimleyip ondan sonra yorumumu yapmam lazım. Şu an çok da bir yorum yapamıyorum.
Hı hı. Evet.
Tabii dediğimiz gibi Eğitimleriniz vardı listenizde. Eğitim verdiğiniz yerlerde çok önemli, çok kıymetli tabii bu. Çünkü bu hem başkalarına destek olmak hem de kendinize katmak galiba.
Evet.
Yani sporun ilk zamanları gibi değil herhalde şu anki süreciniz mesela, değil mi?
Değil, çok ilerlemiş şekilde ve Türkiye'nin birçok noktasında yapılıyor.
Hı hı.
Birçok eğitmen ve asistanlar çıkardım bugüne kadar. Ve onlarla da her zaman için gurur duydum. Çünkü bildikleri ve öğrendikleri, kendi geliştirdikleri alandaki o branşın asıl değerlerini taşımaları ve uzun yıllar yapmaları konusunda her zaman gönülen istemişimdir, arzulamışımdır. Çünkü bir eğitmen belki binlerce kişiye eğitebilir. Bu düşünceyle herkesin eğitmen olamayacağını da takdir edersiniz ki herkes.
Evet. Tabii öğrencilerinizin sayısını soramayacağım ama bu yıllar içerisinde toplamda kaç seminer vermiş olabilirsiniz?
Ya şöyle ifade...
Ya da eğitim kamplarınız nasıldı?
Hı?
Kaç eğitim kampında bulunabildiniz?
Bunun istatistiklerini yaptık.
Hı hı.
133 tane seminer, kamp ve konferans yaptık.
Hı hı.
Yurt dışında, İtalya'da, Roma'da 56 tane sporcunun bir araya gelmesiyle beraber çok muazzam bir seminer yaptık.
Hı hı.
8 ülke katıldı. Çok güzeldi. Hem orada Dünya Şampiyonası'ndaki olan Avrupa Şampiyonası'nın devamını yapmıştık bir yıl öncesinde. 2018'de de çok muazzam bir orada bir seminer yaptık. Çok da hoş olmuştu. Bir Türk eğitmenin de orada olması bizim için gurur verici bir durumdu. Şahsım adına orada da ülkemizi temsil ettiğimden dolayı oradaki arkadaşların sempatisini kazandık. Bazıları buraya geldi, ziyaret etti. Aa, Türkiye böyle bir yermiş. Bir ilgi alaka duymalarına neden oldu.
Aa, çok güzel.
Güzel şeyler bunlar, güzel gelişmeler. Umarım ileriki zamanda daha fazlasını yapmaya çalışacağız.
Evet, dünya şampiyonaları ile ilgili neler söylemek istersiniz? Madalyalarınızla ilgili herhangi bir süreciniz gelişti mi bu yönde?
Şimdi 2016 yılında Filipinler'in Cebu şehrinde yapılan bir dünya şampiyonasına katıldım.
Hı hı, lütfen.
Çok küçük bir ekiple katılmıştık. İlk madalyayı, yani bu branşta ilk madalyayı çıkarma şerefine nail oldum. Çok güzel bir duyguydu. Bayrağımızın orada dalgalanması, oradaki ortamda bir Türk'ün olması veya birkaç tane Türk'ün olması bizim için elzem bir durumdu.
Hı hı.
Ve Türklerin de bunu yaptığını gördünce çok mutlu oldular. Çünkü kendi branşları ve birçok ülke katılmıştı. İlk defa bir Türk bayrağı orada açılmıştı. Bugüne kadar yapılanların bir meyvesiydi aslında. İleriki zamanda tekrar bunlar gündeme gelecek. Tekrar bir dünya şampiyonasına katılma durumu söz konusu.
Aa, çok güzel.
Evet, çünkü yaşın burada hiçbir önemi yok. Önemli olan oradaki ortamda bulunmak, ülkeyi temsil etmek ve böylelikle taçlandırmak.
Hı hı. Kesinlikle.
Ödülleri doymayan bir yapım var. Belki insanlar küçük bir ödül alabilir ama ben daha büyükleri için uğraşmışımdır ve yanımdaki ekipteki arkadaşları ufkunu açaraktan daha geniş bir konuma ulaştırmak için de mücadele verdim. Vermeye de devam ediyorum çünkü ben eğitmenim.
Ama yarışmalara katıldığım zaman sporcuyum.
Evet.
Bütün ünvanlarımı ayaklar altına alıp orada ülkemi mümkün olduğu kadar en iyi şekilde temsil etmeye çalıştım. Çalışmaya da devam edeceğim. Çünkü genel yapım bu. İnsan yaşam boyunca her zaman güzel şeyler yapar. Önemli olan onurlu, şerefli ve karakterine uygun olan şeyleri yapabilmesi. Bizler için en önemlisi de bu zaten. Gelişimleri anlamında öğrettiğim bilgilerle beraber insanların karakterik özelliklerini çıkarma, içindeki o savaşçı ruhu çıkarma, farkındalığını oluşturma konusunda ciddi çabalar verdim. Vermeye de devam ediyorum. Çünkü bu branşın genel yapısıyla beraber insanların gelişimi, o savaşçı ruhunun bir araya gelmesiyle beraber çok güzel bir konum ortaya çıkartıyor efendim.
Kesinlikle. Peki ilgisi olan ya da merak eden gençlere neler söylersiniz? Şöyle kameraya dönseniz de bir seslenseniz.
Efendim şöyle ifade edeyim. Gerek gençler olsun, gerekse yetişkinler, gerekse de yaşlı olarak adlandırdığımız, aslında onlara ben şey diyorum, en gençler onlar aslında. Kendileri gelişimi anlamında mutlaka bu tür branşlara meyil versinler, kendilerini orada bulsunlar. Gerek gelişimleri anlamında, gerek karakterik özellikleri bakımından onlara muhteşem bir katkısı olacağına şüphem yok. Her insan doğar ve ölür. Bu süre esnasında neler yaptığıyla meşguldür. Ve tarih her zaman için güzel şeyleri hatırlar. Sizler de güzel şeyler yaparaktan kendinizi geliştirebilirsiniz. Farkındalığınızı ortaya çıkartabilirsiniz. Amaç bu bilgiyi bilirken birilerine zarar verme anlamında değil de kendinizi bulma anlamında muhteşem bir zaman süreci geçirmiş olacağınıza şüphem yoktur. Kali, Filipinlere özgü bir savaş sanatıdır. Gerek Türkiye'de olsun gerek dünya çapında olsun bilinen bir branştır. Ve kolluk kuvvetleri de bu branştan istifade etmektedir. Sizlere katkısı olacağını düşünüyorum. Ve bu branşla beraber sizin yaşamlarınız boyunca oluşabilecek durumlarda, kötü durumlardan nasıl çıkacağınız konusunda bilgileri içinde bulacağınıza şüphem yok efendim.
Evet, yakında var mı bir projeniz?
Tabii mevcut olan projelerimiz var. Yakın zamanda bir seminerimiz var. Ramazan ayından sonra yine bir seminerimiz var. Mayıs ayında bir kampımız var. Benim bir kamp alanım var Mersin sınırları içerisinde.
Hı hı.
İlk defa öğrencileri oraya götüreceğim. Çok muazzam, güzel bir noktada. Onlar da böyle onlar sürpriz olmuş olacak aslında. Temmuz, Haziran ayında da çok güzel kendi içimizde yapacağımız açık bir turnuva olacak.
Wow.
Ödüllendireceğiz. Onlar da böyle kendilerini bulmuş olacaklar. O savaşçı ruhlarını çıkarmış olacaklar. Belki kötü enerjileri varsa orada atmış olacaklar. Önemli olan biz onlara bir şeyler kattıkça, kendilerini geliştirdiklerini gördükçe mutlu olan kişileriz ve böyle de devam edecek efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Tabii detaylı detaylı konuşacak ve soracak daha çok şeyimiz var ama bunları günlere yayalım bence.
Mutlaka.
Şimdi yeni projelerden bahsediyor ya eğitmenimiz. O projeleri yakından takip edelim biz bence. O projelerden sonra da tekrar sizi yayına davet edelim. Ne dersiniz?
Mutlaka, mutlaka. Ne demek? Şeref veririm, onur verirsiniz. Ben de bu durumda sizlerle beraber güzel bir röportaj yapmak için sabırsızlıkla bekliyor olurum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ne demek?
Evet değerli izleyenler, bugün aslında şahane bir konuyu ele aldık. Kimisi çok yakından bilir bu sporu, bu sanat dalını ama kimisi de uzaktan uzağa duyduğu kadarıyla yetinir. İşte biz bunu hem gençlerimize hem savunma sanatında da yine kadınlarımıza hem de toplumsal anlamda Türkiye çapında da başarılarımızı Mersin'den yüceltmeye çalışarak aydınlatmaya devam edeceğiz. Bilal Erbatan'a çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşebilme ümidiyle. Hoşçakalın.